Bizim alimler de zannetti ki dünyayı kapacak. Yani şimdi dünyacı alimlerden bahsediyor Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu. Yani dünyacı alimler, dünyacı hocalar, bu dine en büyük zararı veren şahsiyetler bunlar. Dünyacı adamlar. Menfaat için, 3 kuruş dünyanın menfaati için insanlara hocalık yapıyorlar ama dertleri dünya, ahiret değil, insanların hidayetine vesile olmak değil. Dertleri dini mübin İslam'a hizmet etmek değil. Dertleri emri bil maruf nehyal münker yapmak değil. Dertleri ceplerini daha çok doldurmak. Dertleri bana hoca hoca desin insanlar, bana saygı göstersinler, bana para uzatsınlar. Dertleri bu. Bu adamlar helak olacak ahirette. Rubbe talin yel'anuhul Kur'an. Değil mi? Avamili Birgivi kitabında geçiyor bu ibare. Nice Kur'an okuyanlar vardır ki onlar helak oldular. Rubbe talin yel'anuhul Kur'an. Kur'an onlara lanet ediyor. Kur'an okuyorlar ama Kur'an onlara lanet ediyor. Niye? Okudukları Kur'an'la amel etmiyorlar. Hafız olmuş ama okuduğu Kur'an'dan haberi yok. Manasını bilmiyor. Amel etmiyor. Şeriatı, tarikatı, hakikati, marifeti yaşamıyor. Sadece kuru kuruya ezber yapmış. Hayatına tatbik etmemiş. İşte böyle olduğu zaman Kur'an o kişilere lanet edecek. Kur'an'a hizmet etmemiş. İşte o ezberlediği Kur'an'ı dünya menfaati için aracı kılmış, kullanmış. İşte böyle insanlar helak olacaklardır. Hatta Ruhul Furkan tefsirinde Efendi Hazretlerimiz orada açıklıyor. Bir hadis-i şerifte geçiyor olması lazım. Kıyamet günü en şiddetli azaba uğrayacak olanlar dünyacı hafızlardır diyor. Dünyacı hafızlar. Kur'an'ı ezberlemiş, yalayıp yutmuş ilimleri ama Belam İbni Bavra gibi helak olmuş gitmiş. Dünyevi menfaat için okumuş. Derdi Allah rızası değildi. Derdi dini mübin İslam'a hizmet etmek değildi. Derdi bir insanın hidayetine vesile olayım diye derdinde değildi. Böyle olduğu zaman da ne oluyor? Helak oluyor, gidiyor. Allah muhafaza eylesin. Rabbim cümlemize ilim, amel, ihlas nasip eylesin. Efendi Hazretlerimiz şöyle buyuruyor. Hocalar ahirette bocalar. Yani onun için hoca olduğu zaman insan ne yapması lazım? Derdi dünya olmaması lazım. Derdi ahiret olması lazım. Derdi İslam olması lazım. Derdi Allah olması lazım. Resulullah olması lazım. İslam'a hizmet etmesi lazım. 3-5 kuruş dünya menfaati için dinini satanlardan olmaması lazım. İşine gelen fetvayı söyleyip işine gelmeyen fetvayı açıklamaktan kaçanlardan olmaması lazım. Rabbim dünyacı hocalardan olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbim derdimizi bir eylesin, onu da kendisi eylesin. Evet, o kadar dünyaya sarılıyoruz ki sanki